Abla her yerdeler.
Aynen Nisa, ver.
Al abla.
Başlayalım hadi Nisa.
Abla hepsini yakalayabilecek miyiz?
Bilmiyorum, deneyeceğiz Nisa. Çalıştır Nisa.
Çalıştı. Abla içine çekti, evdekileri avlayalım.
Nisa kapı açık.
Gidelim. Al abla burada.
Nisa çalıştır.
Dur abla çalıştırıyorum. Çalıştı. Abla bundan kaç tane var?
Bilmiyorum ki. Başlıyoruz Nisa.
Abla olacak olacak.
İçeriden sesler geliyor Nisa.
Hadi abla yakala şunu. Çek içine.
Bu biraz büyükmüş Nisa ya.
Hadi abla bas gaza. Düşecek.
Nisa yakaladım, kıpırdayamıyor.
Çek içine abla.
Nisa yakaladım.
Çek. Oo bu da tamam. Bizim odada bir tane daha var. Yürü abla.
Yürü Nisa.
Sola dön abla. Burada.
Nisa bu tarafa geç. Hadi hadi. Bize bakmıyorken bunu değerlendirelim.
Abla bu da kardeşi mi?
Benziyor. Nisa çalıştır deyince çalıştır. Bekle bir saniye.
Abla bunların hepsi aile mi ya?
Ne olduklarını öğreneceğiz birazdan. Heh, tamam hazır. Çalıştır.
Oo abla.
Bu makine çok güçlüymüş.
Abla nasıl çekiyor? Abla biz iyi takım olduk ha. Hadi abla az kaldı, çekiyorsun.
Evet Nisa yakalıyorum.
Aa çekti. Abla kıpırdayamıyor.
Heh, bu da tamamdır.
Bunu da yakaladık ya. Hı, abla salonda da var.
Yürü Nisa.
Abla burada.
Nisa bundan kaç tane var ya?
Bilmiyorum.
Her yerdeler.
Nisa burada niye iki tane?
Evet ya abla, burada iki tane var.
Olsun, biz de ikisini yakalarız.
Abla ilk önce bunu yakala.
Nisa çalıştır.
Tamam.
Hadi bakalım sen de gel. Nisa biraz daha güç ver.
Tamam abla. Abla sonuna kadar getirdim.
Tamam Nisa. Bu bayağı güçlüymüş ya Nisa.
Aa abla dondu kaldı, devam et.
Heh tamam oluyor. Bu da tamam Nisa.
Yeah. Abla şuna çevir. Hadi abla az kaldı, olacak abla.
Ya Nisa bu yerinden bile oynamıyor.
Abla aklıma fikir geldi, bekle.
Nereye gitti bu ya?
Abla bak. Daha uzun olması için.
Sok içine. Nisa işe yarar mı bu?
Evet.
Oo nasıl uzadı Nisa?
Hadi abla yakala şunu.
Tamam Nisa.
Abla sallanıyor, gelecek. Abla işe yaradı. Abla tam orada tut, geliyor.
Yakaladım Nisa.
Evet abla yakaladın. Hı. Abla oraya bak.
Nisa.
Ne oldu?
Mutfağa kaç.
Ne zaman?
Şimdi.
Abla kaç taneydi gördün mü?
Bir sürüydü Nisa.
Biz birini yakalayayım derken bir sürü geldi. Şimdi ne yapacağız?
Nisa şu dolapta ne var?
Dondurma var.
Kaç tane?
Bilmiyorum, birkaç tane var.
Getirsene.
Oo! Oo, bunlar var. Götüreyim mi?
Getir getir.
Aa, ne yapacaksın? Abla ne yapıyorsun? Yeseydik. Ne yaptın? Of ya, dondurmalarım gitti.
Neyse Nisa diğer kapıdan çıkalım. Hadi beni takip et.
Ne yapacağız?
Yürü görürsün.
Abla ne yapıyorlar?
Kavga ediyorlar Nisa.
Dondurma için kavga ediyorlar. Abla birisi bu tarafa bakıyor.
Evet Nisa, o da içeriye katıldığı zaman çıkacağız.
Ama buraya bakıyor. Ama çıkamadık ya, burada kaldık.
Ne yapacağız? Nisa şuralara baksana, bir şeyler var mı?
Burada hiç işimize yarayacak bir şey yok. Abla! Yüzümü boyayacağım.
Ne yapacaksın?
Yüzümü boyayacağım.
Neye boyayacaksın?
Karton ket yapacağım.
Aa Nisa beni de yap.
Tamam gel. Gel otur abla şuraya.
Nisa çabuk ol, gelecekler.
Tamam. Uf, gelmeden bitirseydik.
Oluyor mu Nisa?
Oluyor oluyor.
Nisa kapıdan sesler geliyor. Buraya mı gelecekler? Çabuk ol.
Yapıyorum bekle. Bence de ne akıl varmış ya. Gel şimdi beni yap.
Tamam.
Çabuk ol çabuk ol.
Tamam Nisa dur. Oldu oldu Nisa.
Tamam şimdi bizi kedi sanacaklar, hadi gidelim.
Tamam. Nisa hızlı.
Onlara bak kavga ediyorlar.
Nisa bizi gördüler.
Abla kıpırdama, kedi gibi dur.
Nisa kediler nasıl duruyor bilmiyorum ki. Bak bakıyorlar.
Bizi kedi sandılar işte abla, çık gidelim.
Melisa, Nisa daha toplamadınız mı? Daha bunları temizlememişsiniz.
Baba baba.
Ne oldu Nisa?
Baba mutfaktan dondurmacılık geldi.
Mutfaktan dondurmacı Ruth mu girdi?
Evet.
Eve mi geldi? Gir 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 gir. Gir çadırın içine gir.
Girdim.
Allah'ım yarabbim. Dondurmacı Ruth. Kapat kapat. Nisa nerede gördün tam? Kapat.
Baba mutfakta.
Melisa ne yapıyorsun? Mutfakta mı içeri mi girdi? Allah'ım yarabbim ortalık da dağınıktı ya. Anne de gelecek şimdi.
Nisa hadi kapat.
Nereden çıktı bu? Nisa nereden çıktı? Kapatın. Kapısını kapatın. İçeri giremesin. Nisa nerede gördün tam olarak?
Baba mutfaktan içeri girdi.
Mutfaktan içeri mi girdi?
Evet. İçeri mi girdi?
Allah ya. Daha yeni de şeye göndermiştik.
Ne yapacağız?
Siren kafayı göndermiştik. Biraz önce siren kafayı göndermiştik. Onun içinde su var mı? Onun içinde su var değil mi?
Baba evet var.
Tamam süpersin. Aa, bu da benim yanımda dursun. Aa bir tane de şey vardı. Aa Nisa konfeti elinde.
Bak. Evet.
Aynen bunu patlatırız.
Evet.
Göndeririz göndeririz. Siren kafayı neyle göndermiştik daha yeni?
Kar spreyi.
Kar spreyle göndermiştik. Bunu da konfetiyle göndereceğiz Nisa.
Evet.
Dondurmacı da konfetiyle göndereceğiz.
Nisa elinde dursun.
Tamam baba gelin.
Baba içeri girdi, evet.
İçeri mi girdi? Tamam kapat kapat. Açtığı anda, çadırı açtığı anda ne yapacağız?
Tamam.
Sıkacağız konfetiyi, tamam mı?
Evet. Baba ben de bunu sıkayım mı?
Baba çadıra bakıyor.
Evet, ne oldu? Çadıra mı bakıyor?
Ne yapacağız?
Evet.
Baksın baksın. Tamam tamam, halledeceğiz.
Baba konfeti sıkmamız gerek.
Ne?
Konfeti sıkmamız gerek.
Tamam ama bir şeyler atalım. Dikkatini dağıtalım. Konfeti sıktığımız anda kolumuzla tutar, bizi yakalar.
Bunu sık baba, bunu atalım.
Ne bu? Ha, bizim şey şeker.
Baba bir de şey bu kalmış.
Tamam, şekerimiz var.
Uzun şeker.
Nisa şekerimiz var. Nisa'nın önüne koyalım atacaklarımızı.
Baba bundan çikolata mı yapsak?
Aa, ondan çikolata yapsak da. Aa, üzerinde şu kar spreyinden şey yapsana. Böyle şey gibi olsun, şeker gibi olsun.
Evet.
Nerede kar spreyi?
Bak oradan ucundan al kar spreyi, şunun ucundan. Böyle üzerine karamel gibi olur. Ha evet. Öyle.
Yuvarlak yapsaydın.
Ha. Aynen ya, şöyle biraz ez Nisa, ez şöyle bir şeyler yap. Aa, pastamız var. Burada pasta var.
Pasta. Evet.
Açsana. İçini aç onun.
Tamam.
Ha, aç aç aç. Hazır olsun. O da hazır olsun.
Açıyorum. Ay baba.
Aa, taco. Taco var burada.
Baba evet taco da var.
İçinde var mı?
Yeriz baba.
Bakayım bir. İçinde var mı?
Baba.
Aa var. Nisa içinde, takonun içinde var. Daha bitmemiş. Tamam, bunu da şey yapacağız.
Baba bak.
Tamam, onu da atacağız. Bunları da atacağız.
Baba kek hazır.
Kek hazır mı?
Evet.
Tamam. Vallahi çok iyi benzemiş.
Evet.
Onu vereceğiz zaten Nisa.
Baba kayboldu. Nerede?
Kayıp mı oldu?
Evet kaybolmuş.
Bakayım bir.
Açalım baba.
Açın. Aç bir. Yok.
Baba!
Yok hani.
Kapının orada.
Nerede?
Baba kapının orada.
Aa orada. Aa, kapıdan bakıyor.
Baba kapatalım mı kapıyı?
Bir saniye, bana bir şey verin. Aa, şekeri bana versene. Şu renkli şekeri.
Şu mu?
Renkli, renkli şekerimiz vardı.
Renkli mi?
Daha yeni renkli şeker vardı.
Nisa'da Nisa'da.
Yok bende bende.
Nisa. Ha sende mi? Aa süpersin. Nisa bunu gösterelim şöyle bir.
Çikolatayı çıkar, çikolatayı.
Yanına doğru gidelim. Gelin yaklaşalım bir. Gösterelim, içeri gelsin. Dikkatini çekelim şununla.
Baba.
Ne oldu? Gel gel.
Baba dikkat et ya, o da pastaya basıyordu. Baba bekle.
Geldiniz mi? Hadi çabuk ol. Bak dondurmacı Ruth. Burada ne var? Dondurma var. Sen seviyorsun. Bak şeker.
Evet bak.
Ne diyelim ya, dondurma olduğunu anlamaz. Yok.
Evet baba şey.
Aa şeker şeker bak bak.
Evet bak şeker.
Baba kar spreyi buradaymış. Baba bana versene.
Aa görmüyor ki bu. Görüyor mu Nisa?
Baba görmüyor bence.
Aa, görüyor.
Dibine mi soktu?
Aa, ne yaptı? Aa.
Ne yapıyor?
Aa ne yaptı? Gördü herhalde.
Herhalde.
Nisa, Melisa gördü herhalde.
Dikkatini çektik.
Ay.
Aa dikkatini çek. Aa gidiyor mu yoksa? Ne oldu?
Baba kapıyı açıyor.
O kapıyı açıyor. Gir gir. Geldi geldi. Melisa kapıyı açıyor.
Baba gel.
İçeri gir Nisa. Gir gir gir.
Girdim.
Baba.
Ört ört kapıyı ört. Orayı ört.
Baba.
Tam geldiğinde konfeti. Oo orada. Aa geliyor. O kulağını soktu. O kulağını sokuyor. Çabuk çabuk gelin gelin.
Nisa kapat.
Konfeti hazırlayalım, sıkalım şuraya geldiğinde.
Baba. Baba
Ne oldu?
Nerf'ü de aldım.
aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Baba hani bu var ya, bu çok gerçekçi değil ya.
Evet. Evet.
Bunun üstüne kakao gibi şey yapar.
Aa evet doğru söylüyorsun. Beyazlardan mı? Kar spreyinden mi?
Nerede? Evet kar spreyi.
Hiç kaldı mı? Ha, sık bakayım üzerine. Bakayım pasta gibi olacak mı? Melisa sen biraz oraya bak. Tamam. Tamam ortasına.
Oo bayağı tam yeter yeter tamam.
Tam ortasına yaptın yaptın bakayım bir. Vallahi Nisa aynı karamel gibi oldu ha Nisa, tamam.
Aynı oldu. Evet.
Tamam bak şu an gerçekçi oldu.
Baba üzerine de şundan koyayım mı?
Squishy gerçekçi oldu. Aa tanecik, çikolata taneciği oldu.
Çikolata gibi. Evet.
Yap yap tamam.
Tamam yaptım.
Ha, aynen Nisa, bununla dikkatini çekeceğiz.
Baba içeri giriyor, İçeri giriyor.
Giriyor mu? Tamam gelsin gelsin. Şimdi konfeti kim alacak?
Baba ben de bunu sıkayım mı?
Konfetiyi kim alacak? Neyi sıkacak?
Baba konfetiyi ben alırım.
Aa evet. Evet evet, sen de onu sıkacaksın, tamam mı? Ne o?
Baba ben de konfeti alırım.
İçinde var mı?
Var baba.
Ama sıktık biraz önce, bitmiş olması lazım. Hani?
Var.
Aa var var. Nisa kar spreyini ben mi sıksam?
Hayır ben sıkacağım.
Baba konfetiyi de ben sıkarım.
Tamam Nisa sıkacakmış. Tamam konfeti de sen patlatacaksın. Tamam pastayı da o zaman pastayı da ben uzatayım, tamam mı?
Evet tamam.
Evet geldiği zaman. Melisa şöyle biraz açsana. Nisa hazır ol. Nisa sen hazır ol. Ah, tamam. Oo gelmiş. Gel, gördüm gördüm.
Gördün mü?
Nisa çok açtın. Melisa ne yapıyorsun? Çok açtın.
Baba çok mu açtım?
Birazcık kapat. O tarafa geçti. Nisa bu tarafa doğru geçti. Gördüm. Aynen. Ne yapıyor? Nereden çıktı bu ya?
Baba ben de
Allah'ım ya Rabbim
Baba
bilmiyorum.
ya.
ya.
Nerede?
Biraz önce siren kafayı gönderdik şimdi. Aa gel.
Evet.
Aa kapının önünde. Burada burada. Aa ne yapıyor?
Baba orada duruyor.
Melisa şu pastayı bana ver.
Al.
Pastayı ben uzatacağım. Seni konfeti mi sıkacaktın sen?
Benim burada.
Melisa sen konfeti mi sıkacaktın?
Evet
Evet baba konfeti
Konfetini al.
konfeti ben de
Hah.
burada.
bunu.
Pasta bende.
Baba konfeti bende.
Baba da bende.
Tamam konfeti Melisa'da, kar spreyi Nisa'da. O. Aa ne yapıyor? Bakıyor.
Bakıyor mu?
Evet evet bu tarafa doğru geliyor. Gelsin gelsin. Allah o tarafa geçti. O. Allah Nisa o tarafa doğru geçti.
Dokunacak.
Yok ya. O ne yapıyor? Çadırın kapısını arıyor. Çadırın kapısını arıyor, bulamayacak.
Evet.
Çadırın kapısını arıyor, bulamayacak.
Baba ne bakıyor?
Çadırın var ya fermuarını arıyor. Nisa, Melisa azıcık kapat bir.
Evet ama dışarıdan açılmıyor.
Kapat kapat.
Uzaklaştığı anda açalım. Melisa ha kapattın mı? Aferin.
Baba fermuarını açıyor.
Hani açamadı ki, bulamadı.
Açamaz ki.
O açıyor.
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 Neyse konfetiyi çıkaracağız ucundan. O gördü. O bizi gördü. O gördü, bakıyor bakıyor. Melisa hazır olun. Hazır olun, gördü. O pastayı göstersem. Aynen şu pastayı önüne atacağım şimdi. Melisa şuraya birazcık atsana ya.
Tamam.
Pastayı atamadım. Melisa yeter.
Yeter mi?
Evet evet yeter.
Tamam.
Şu pastayı attığım anda.
Baba aç çabuk.
Atıyorum Nisa, dur neredesin? Ha. Hop gitti.
Baba gitti.
Kapatayım mı?
Yok bekle, alacak mı görecek mi bakalım bir. O ne yapıyor? O eğildi.
Eğiliyor.
Aa gördü.
Eğildi aldı galiba.
Pastayı gördü, bravo.
Evet.
Harikayız. Evet plan var ya takır takır işliyor. Ha evet eğildi.
Baba ne yapacak acaba?
Ha Melisa eğildi şu anda. Ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Evet baba.
Melisa ne yapıyoruz biliyor musunuz Nisa? Şimdi Melisa.
Arkasından sıkacağım.
Hayır hayır önünden sıkacağız. Tam önümüzde şu anda. Eğildi pastanın orada.
İşte arkası falan.
Belki de yiyordur. Şu anda senin su kuşu pastasını yiyordur.
Aa evet. Evet.
Ne oldu?
Benim tarafı da açalım, ben oradan sıkamam.
Aynen o tarafa da açacağız. O tarafa da açacağız. Sen kar spreyini yüzüne sıkacaksın, tamam mı? Kafasına kafasına. Vazgeçtim, kafasına sıkacaksın. Sen de konfeti üstüne patlatacağız, tamam mı?
Tamam.
Anladın değil mi? Melisa, Nisa sen de anladın.
Evet.
Evet.
Plan takır takır işliyor. Ben de takoyu uzatırım. Eğer şöyle yaparsa takoyu da uzatırım.
Baba benim tarafı da açayım.
Hah. Evet hazır olun. 3 dediğinde açmaya başlıyoruz. Yavaş yavaş. Açın bakalım.
Yavaş.
Ne yapıyor? Bekle. Dur. Ha nerede? O bakıyor. Pastaya bakıyor. Tamam. Biraz daha aç. Süper. Tamam kal böyle. Şimdi evet sen konfetiyi uzat. Melisa konfetiyi uzat. Ha patlatma ama bekle. Nisa sen de kar spreyini uzat. Evet. Ben de şu şeyi uzatayım. Takoyu uzatayım. Baba pastayı yiyor.
Baba pasta yiyor.
Yiyor mu? Pastayı yesin yesin.
Evet.
Şu takoyu da atalım.
Baba ben de uzattım.
Dur dur takoyu da atayım. Ha takoyu da attım. Tamam şimdi ne oldu? İyice daldı bu.
Aa, takoyu da attım var ya, hareketlendi. Süper. Şimdi ne yapıyor bu? Aa, dondu kaldı. Nisa kar spreyini birazcık sıksana şunun gözüne. Göremesin. Heh. Evet, yüzüne doğru sık Nisa. Sık Nisa. Harika.
Sık sık.
Sık sık sık. Tamam bekle.
Evet iyi.
Bekle bir.
Baba gözüne sıktım, göremiyor artık.
Aa, göremez bizi değil mi? Vallahi göremiyor gibi.
Evet.
Dur bir şöyle bir yaklaşalım. Aa, göremiyor. Melisa, Nisa göremiyor şu anda. Aynen. Biz bunu yakalarız artık.
Evet.
Aynen, biz bunu yakalarız artık.
Evet.
Biraz daha sık. Nisa biraz daha sıksana şunu. Kıpırdıyor gibi. İyice dondur. Ha, sık sık sık. Evet sık sık sık. Evet ağzına sık. Yalasın biraz. Aa, dondu. Vallahi dondu. Donuyor donuyor. Melisa donuyor şu anda. Harika. Evet yanaklarına da sık Nisa, yanaklarına da sık. Süpersin.
Baba bitiyor.
Bitiyor mu? Sık kulaklarına iyice.
Hadi kulağına sık kulağına.
Sık sık. Süper. Süper. Kulaklarına da sık.
Yukarıda şapkasına da sık.
Evet. Aa, dondu. Dondurduk. Ne oldu? Bizi donduracaktı. Kendi dondu Melisa.
Evet kendi dondu.
Harikasın Nisa. Sık sık.
Sık.
Süper. Vallahi kıpırdayamıyor. Nisa şu anda hiç kıpırdayamıyor.
Baba bitiyor.
Buradan çıkalım, yakalayalım. Evet yakalayalım, tamam mı? Çadıra kilitleyelim onu. Hadi kalkın ama önden çıkmayalım.
Tamam.
Kalkar malkar. Ayağa kalkar. Melisa, Nisa.
Arkadan.
Evet buradan çıkalım, gelin gelin. Nisa burada mısın?
Evet.
Aa, burası açık kaldı. Melisa, Nisa burası açık kaldı.
Baba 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 sen arkadan kapıyı kapat, biz de dondurmacıyı içeri koyarız.
Tamam hadi ben burayı kapatıyorum. Çabuk olun.
Hadi.
Melisa, Nisa ben burayı kapattım.
Baba biz çadıra kilitledik.
Çadıra kilitlediniz mi?
Evet.
Kapat. Hani nerede? Aa, orada.
Baba bak. Baba gördün mü?
Donmuş. Evet bakayım bir. Aynen. Donmuş. Kilitleyelim çadıra.
Kilitleyelim.
Kilitleyin kilitleyin, çadıra kilitleyin.
Evet kilitleyelim.
Süper. Ha, kıpırdayamaz. O şuranın haline bak ya.
Evet yakaladık.
Ne oldu? Ev savaş alanına döndü. Şuraya bakar mısın?
Ay baba.
Çadır da kirlendi.
Anne gelecek.
Ne oldu? Eyvah anne gelecek bir de.
Eyvah ne yapacağız?
Bilmiyorum, şurayı toplamamız lazım. Eyvah anne geldiğinde çadırın içindeki kim diyecek? Nisa. Çadırın içindeki kim diyecek? Ne diyeceğiz ona? Dondurmacı yok mu diyeceğiz? Misafir mi geldi diyeceğiz? Oyun mu oynuyorduk diyeceğiz? Hayır, dondurmacı da ortadan kaybetmek lazım.
Evet.
Sizin odada dolaba mı koyalım onu?
Baba yok ya.
Sizin odada dolaba kilitleyelim. Ne yapalım? Dışarı götürelim o zaman.
Baba bence kalsın.
Dışarı balkondan çıkarıp yollayalım, eve gönderelim.
Hayır.
O zaman ne yapacağız? Bizde mi yaşayacak?
Baba asansörü çağıralım, basalım gitsin.
Aa, doğru söylüyorsun.
Aa evet, ben asansörü koş.
Evet. Nisa, Melisa çabuk asansörü çağırın. Şunu bindirelim gitsin.